Salına salına da gidişin daha dünkü gibi, daha dünkü gibi. Telife girmeyen. Arkadaşlar merhaba. Yine çok teşekkür ederim. Uçuruyorsunuz kanalı. Gerçekten süpürüyorsunuz yazmış. Ha, kanalı süpürüyoruz. Çok kısa sürede çok ve büyük işler yaptık. Gerçekten. O yüzden arkadaşlar bin ilk psikolojik hedefimiz, ondan sonra inşallah kocaman bir kanal oluruz ve çatır çatır video izliyorsunuz. Gece yarısı bile izliyorsunuz. Helal olsun. 70 saate mi çıktı dün? 80 saat mi? Bakalım bugün ne gelecek? O yüzden sevgili arkadaşlar sonuna kadar git abi. Sonuna kadar ne öğrenirsen artık. Şurada kalmış 3-5 sizin için tabii. Daha ben devam ediyorum. KPSS var. Siz de benden ayrılmayacaksınız tabii ki ve devam edeceğiz. Çünkü başınızın belası tarihi. Üniversiteye gittiğinizde de başınızın belası. İnkılap tarihi yok mu? Yok dersi. Değil mi? O yüzden fakir hocanıza destek destek. Fakir hocaya bir destek olun. Arkadaşlar hemen geçiyorum. Hızlı hızlı. Şimdi bak. Hemen bir onluk daha halledelim şurada. Bu dönemde Amr bin As. Bu adam da İslam dünyasında önde gelen liderlerden birisidir. Bu şeyde falan göreceğiz Hazreti Ali zamanında iç savaşlarda. Kudüs Patriği şehrin anahtarını ona teslim ediyor ve böylece Filistin fethi tamamlanıyor. Kudüs'ü şöyle sormuşlardı. Üç din için niye kutsaldır abi? Üç dine ait mabetler yan yanadır. Böyle de cevap verdiler. Filistin'in fethinin tamamlanmasından bahsediyoruz. Kutsal değil mi? Şehir. Bugün ne acılar çekiyorlar arkadaşlar. Ha? Neler yapıyorlar da çocuklara, çoluk, çocuk, çağ, çorba demeden bombalar iniyor bebeklerin üstüne. Sadece bebekler mi? Peki sevgili arkadaşlar, şimdi Kudüs'ün fethi aşağıdakilerden hangisinin döneminde gerçekleşmiştir? Soru bu. İslam dünyasında acaba kimin zamanında gerçekleşir Kudüs'ün fethi? Şimdi arkadaşlar Hazreti Osman olmaz. Hazreti Osman zamanı Kafkaslar üzerine sefer, Belencer Savaşı'yla ne diyelim Hazarların durdurması Hazreti Osman zamanında. Aynı zamanda Zatüs Sevari Savaşı, Bizans'la yapılan ilk savaş, Kıbrıs'ın fethi. Hazreti Ali zamanı zaten hiç olmaz. Çünkü direkt iç savaşlar Cemel vakasıyla başlar, Sıffin'le devam. Ne olur abi sonunda hakem olayıyla İslam dünyası üçe ayrılır. Sünniler, Emeviler, Hariciler. Peki 1. Abdülmelik arkadaşlar Emevi ne diyelim hükümdar halifesidir. Bunun zamanında Arapça resmi dil ilan edilir ve ilk Arap İslam parası bastırılır. Hatta şöyle deriz, Arap milliyetçiliği politikasının temelleri atılmıştır. ÖSYM sorusu dikkat.
Peki Hazreti Ebu Bekir ilk halife, doğru mu arkadaşlar? 2 yıl zaten halifelik yapıyor. Hep iç savaşlarla geçti. Sahte peygamberler, zekat vermek istemeyenler, işte dinden dönenler, bunların isyanını bastırmakla uğraştı. Bir de Kur'an-ı Kerim'i ne yaptı abi? Kitap haline getirdi. Burada doğru yanıtımız arkadaşlar Hazreti Ömer olacaktır. Filistin'in fethi, Kudüs'ün alınması. Doğru mu? Kudüs'ün alınması Hazreti Ömer zamanında Amr bin As tarafından, komutanı Amr bin As tarafından alınacaktır. Geç. İkinci Osman'ın Yeniçerilerin disiplinsizlik göstermesi üzerine Osmanlı tarihinde ilk kez Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündüğü sefer. Hani size vakit verelim. İsterseniz durdurun ve çözün arkadaşlar. Yeniçeriler disiplinsizlik gösteriyor ve İstanbul'a döndüğünde diyor ki ben sizi bir sayacağım. Benden fazla para aldınız. Sayıyor ki çoğu Yeniçeri eseme defterlerinde var, heriflerin varlığı yok. Sonra ne yapıyor? Önce eşine söylüyor, bu ocağı kaldıracağım diyor. Eşi de Şeyhülislam'ın kızı. O da babasına söylüyor. O da gidiyor abi Yeniçeri ağasına söylüyor. Ana, ondan sonra olaylar olaylar. Sevgili arkadaşlar hangi sefer acaba? Bulmuşsunuzdur. Hemen geçiyorum. Viyana olmaz. Kanuni zamanı 1529. Birinci Viyana kuşatması ne oldu abi? Karadaki tek başarısızlık Kanuni'nin. Doğru mu? Niye? Çünkü kış yaklaştı. Ağır toplar götürülemedi. Doğru mu? Viyana Kalesi çok güçlüydü. Zigetvar Kanuni'nin son seferi alındığını göremedi. Sefer sırasında öldü zaten. Arkadaşlar Uyvar, bak hala beklerim bu soruyu. Uyvar Kalesi'nde bir Türk gibi güçlü. Kim? Köprülü Fazıl Ahmet Paşa. Uyvar ve Neograd kalelerini alıyor. Adamlarla ne diyelim Vasvar Anlaşması'nı imzalıyor. Hiç alakası yok burada Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla. Haçova Osmanlı'nın kazandığı son büyük meydan savaşı diye geçer. Doğru mu? 1596. Ve sevgili arkadaşlar Kazan Kepçe Savaşı diye de bilinir. Çünkü böyle seyisler, ahçılar, ne diyeyim işte aklınıza geri hizmette kalan kim varsa eline işte tencere, işte kepçe ne aldılarsa çıkmışlar kafasına kafasına vurmuşlar. Avusturya ordusu, Erdel ordusu bunun üzerine yürümüşler. Bu kuşatma nedir biliyor musun? 1621'deki Hotin arkadaşlar. Hotin'de disiplinsizlik gösteriyorlar. Bu kuşatmanın bir özelliği daha var. Hotin'i alamıyoruz aslında. Ama Hotin anlaşmasında alıyoruz. Çok nadir değil mi? Diplomaside Hotin kalesini alıyoruz. Biz genelde ne yaparız? Savaşta kazanırız. Ne yaparız? Masa başında kaybederiz. Doğru mu? Trablusgarp bunun örneği değil mi? Biz yendik Trablusgarp'ta. Geç. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin Osmanlı Devleti'nin Batı'yı yakından tanımak istemesinin sonucunda yapıldığı savunulamaz? Bak geniş bir soru. Henüz sorularda gelmedi arkadaşlar. Bir bakın. Çok da güzel bir soru. Osmanlı Devleti'nin Batı'yı yakından tanımak istemesinin sonucunda yapıldığı savunulamaz. Acaba nedir? Nedir? Bilgi şart burada. Çözdük mü? Durdurdunuz mu? Çözdünüz mü? Durdur çöz. Durdur çöz abi.
Arkadaşlar ne biliyor musunuz cevap? Bak bir kere Ebu Bekir Ratip Efendi olmaz. Avusturya elçisi bu. Avusturya elçisi orada yazdığı sefaretname ki gezi notlarıdır bunlar. Gezi eserleri biliyorsunuz. Direkt Avusturya'nın bütün o devlet yönetimi, sosyo-kültürel, ekonomik her alanda ne yapmıştır? Bilgi vermiştir. Kime sundu biliyorsunuz mesele? 3. Selim'e. 3. Selim'in Nizam-ı Cedid ıslahatlarını çok etkileyecek bir kişiden bahsediyoruz. Benim de yüksek yaptığımda aslında çalışacağım eserdi de olmadı. Zeki Arıkan vardı rahmetli. Peki Yusuf Agah Efendi'nin Londra'ya elçi olarak gönderilmesi. Arkadaşlar ilk sürekli elçimiz midir? Geçici değil bak. Londra'ya niye elçi olarak gönderiyorsun adamı? Batı'dan bir şeyler kapsın. Doğru mu? Yusuf Agah Efendi Londra'ya niye gönderilir? Peki 2. Mahmud'un niye Avrupa'ya öğrenci gönderir? Batı'yı yakından takip etmek. Bunlar neyle gelecekler? Batı'nın değil mi? Ya fikirleriyle. Genç Osmanlılar, Jön Türkler. Peki arkadaşlar dışarıdan bir de adam getirirsek Comte de Bonneval oldu sana Humbaracı Ahmet Paşa. Gitti Humbaracı ocağını Batı tarzında düzenledi. Yine bu adamı dışarıdan istiyorsak Batı'yı yakından takip etmemizin, değil mi? Etmek istememizin sonucudur. Yalnız burada arkadaşlar doğru yanıtı inşallah bulmuşsunuzdur. Koçi Bey'dir. Niye biliyor musunuz? Çünkü 17. yüzyılda henüz Batı'yı örnek almak yok. Koçi Bey 17. yüzyılın adamı. Peki Risale'de ne diyor? Batı'ya matıya ulaşalım demiyor. Dirayetli padişahlar dönemine dönmek lazım diyor. Geriye dönelim diyor. Anladın? O yüzden 4. Murat'a 17. yüzyılda bu Risale'yi sunacak. Koçi Bey Risalesi. Bunu da incik cincik ettiler ha. Katip Çelebi ile Koçi Bey'i unutmayın 4. Murat. Peki arkadaşlar 19. yüzyılda Jön Türklerin meşrutiyetin ilanı konusunda 2. Abdülhamit'e sundukları istekler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Acaba Jön Türkler ne istemiş ne istememişlerdir? Bir bakın arkadaşlar, tık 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 tık. Ya da durdurun. Durdurduysanız çözüyorum. Durdurdunuz değil mi? Çözdünüz soruları. Sevgili arkadaşlar, meşrutiyet varsa Osmanlı halkına eşit haklar tanınacaktır. Doğru mu? Eşitliği istiyorlar bak. Eşitlik, adalet, hukuk üstünlüğü. Peki meşrutiyet varsa anayasa kanunu esası ilan edilmeyecek mi abi? O zaman haklar anayasa ile güvence altına alınacak mı? Tüm halkın. Doğru mu? Peki halk yönetime katılmıyor mu abi? Mebusan Meclisi açılıyor. Yani şöyle yapın. Meşrutiyet arkadaşlar yarı demokrasi. Çoğu şey padişahta toplanıyor yine yetkiler. Ayan Meclisi'ni padişah atıyor. Yasayı padişah Ayan Meclisi veriyor. Devlet hükümeti Ayan Meclisi kuruyor. Ben ne anladım bu işten? Mebusan Meclisi böyle bakıyor. O yüzden yarı demokrasi, çoğu yetkinin yine padişahta toplandığı yönetim. Peki arkadaşlar vatandaşlık bağıyla halkın birbirine bağlanması olur.
Zaten buradaki fikir akımı, bak sakın unutmayın. Hani burada çakaldır tarihçi. Türkçülük arkadaşlar henüz devlet politikası halinde değil. Zaten adamlar henüz Türkçü değil. Anladın mı? 19. yüzyıldan bahsediyoruz. <clears throat> Bunun şekillenmesi için var ya dönüm noktası 1. Balkan Savaşı. Ulan diyorlar Balkan ülkeleri siz milliyetçi misiniz? Biz de milliyetçiyiz. Dönüm noktası olur. 1908'de bile Osmanlıcılık şeyini getirdi fikir akımına. Birinci Meşrutiyette Osmanlıcılık, ikinci Meşrutiyette Osmanlıcılık, bundan önce Tanzimat'ta Osmanlıcılık, Islahat Fermanı'nda Osmanlıcılık, Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak, Türkçülük devlet politikası değil henüz. Tamam, dikkat. 20. yüzyıl olacak. <clears throat> Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar yine klasik bir soru. Hemen durdurdunuz mu? Bence yapmış olmanız lazım. Devlet adamlarından hangileri kalemiye? Eli kalem tutan adamlardan bahsediyoruz. Ne olabilir? Elin kim kalem tutar abi? Arkadaşlar neden Osmanlı defterden ne anlar? Mali işler. Yapıştır. Kalemiye midir? Peki tuğrayı çeken adam nedir abi? Nişancı mıdır? Doğru mu? Aynı zamanda tımar falan da dağıtır ama burada Yeniçeri ağası arkadaşlar Seyfiye sınıfındadır. Seyfiye. Bak şimdi şuna ayıralım. Seyfiye neydi? Seyfiye sınıfı askeri sınıf. İlmiye sınıfı din adamları sınıfı. Kalemiye sınıfı daha böyle eli kalem tutan sınıf. Bürokratlar. Doğru mu? Örnek verirsek Seyfiye sınıfına Yeniçeri ağası, sadrazamlar, ha? İşte tımarlı sipahiler, Kapıkulu ordusu, bunların hepsi nedir? Bu sınıfın üyesidir. Peki şeye ne dersiniz? Kalemiye dediğin zaman defterden nişancı klasik. Doğru mu? Peki şey dersek, ilmiye sınıfı dersek Şeyhülislam, kadı, müderris bunlar. Doğru mu? İlmiye sınıfı ya da ulema sınıfı. Dolayısıyla arkadaşlar doğru yanıtımız burada hangileri kalemiye üyesidir dediğinde 1 ve 3 mü olacaktır? Şunu hallettik değil mi? Tamam. Osmanlı padişahlarının gayrimüslimleri din ve mezhep esasına göre yönetmesi. Ha, bunu da güzel bu sene ne güzel çıksa bunun sorusu. Bak, Yahudi ve Ortodoks cemaatlerini örgütlemelerine olanak sağlaması. Osmanlı Devleti'nin yönetim anlayışlarından hangisine örnek gösterilebilir? Durdurdunuz mu arkadaşlar? Durdurdunuz mu? Durdurdunuz. Çözdünüz bence. Hallettiniz değil mi? Sevgili arkadaşlar, Osmanlı ırkı sallamaz. Din ve mezhep esasına göre yönetir. İstimalet uygular. Hoşgörü politikası. Doğru mu? Yani mesela Enderun'da sen Sırplı olabilirsin. Bulgar olabilirsin. Daha tepelere kadar, sadrazamlığa kadar yükselirsin. Tek bir koşul var, 1856'ya kadar Müslüman olacaksın. Doğru mu? Peki Yahudi ve Ortodoks cemaatlerinin örgütlenmeleri olanak sağlama. Arkadaşlar meşrutiyeti biraz önce söyledim, neydi? Yarı demokrasi. Padişahta toplanıyor yetkiler ama halk da yönetime katılıyor. Meclis-i Mebusan açılıyor. Ayan Meclisi açılıyor. Cihan şumul devlet, dünya devleti demektir. Dünya hakimiyeti, dünya devleti. Mutlakiyet arkadaşlar biliyorsunuz tek kişi hakimiyeti. Doğru mu? Mutlakiyet tek kişi padişahlık.
Dediğim dedik, astığım astık, kestiğim kestik. Gaza Devleti direkt fetih. Fetih yani Cihan Şumul'la da bağlantı kurabilirsiniz. Doğru mu? Peki yani fetihçi devlet. Arkadaşlar burada doğru yanıt millet sistemidir. Tekrar ediyorum. Milletten anladığı Osmanlı'nın ırk değil, Bulgar değil, Sırp değil. Ne abi? Yahudi mi? Hristiyan mı? Müslüman mı? Bitti. Geç. Yedinci soru. Birinci Temir'e karşı Kürt Teali Cemiyeti'nin İngilizlerin ve Fransa'nın desteklediği Bahtiyar aşireti tarafından Garzan'da çıkan isyanı sordum arkadaşlar. Birkaç da isyan bilelim. Acaba hangisidir? Sevgili arkadaşlar bu isyanlardan hangisi? Durdurdunuz mu? Şeyh Eşref isyanı Hart isyanı olarak geçiyor arkadaşlar. Hart isyanı ve bu bak şeyden öncedir ha. Daha TBMM açılmadan önce bizimkiler daha Sivas'la Mivas'la uğraşıyorlar. Yani Aralık 1919 diyebiliriz. Aralık 1919'un sonunda zaten bastırılıyor. Bu herif kendini Mehdi ilan ediyor. Şeyh Eşref isyanı. Peki sevgili arkadaşlar, Milli aşireti Urfa'da çıkıyor. Urfa. Fransızlar kışkırtıyor. Oğlum diyor sizi diyor bağımsız diyor Kurdistan kuracağız diyor. Güneydoğu Anadolu'da ayrılıkçı bir söyle ayaklanmadan bahsediyoruz. Şeyh Recep arkadaşlar isyandan çok bir olay. Bak ne oluyor biliyor musunuz? 19-20 Ekim 1920. Bak bu tarihlerde bu herif gidiyor Sivas Amasya görüşmeleri zamanı bak. Bu Amasya görüşmelerinde gidiyor Sivas'ta bir şey basıyor. Telgrafhane basıyor. Oradan 3 tane mektup gönderiyor. Birinci İstanbul'a gönderiyor. Birisini Salih Paşa'ya gönderiyor. Birisini Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal'i ve Salih Paşa'yı burada aslında biraz tehdit ediyor. İstanbul'a da övgülerini gönderiyor. Koçgiri isyanı arkadaşlar aslında Şubat 21'de başlar, Haziran'da bastırılacak. İkinci İnönü Savaşı ile ilgili KPSS sorusu biliyorsunuz. Türk ordusu 2. İnönü'de yardırırken arkada çıktı Sivas civarında. Yine ayrılıkçı bir isyandır. Arkadaşlar burada doğru yanıt nedir biliyor musunuz? Cemil Çeto isyanıdır. Bahtiyar aşiretinden bu ve Garzan'da bir isyan çıkartıyor. Yine İngiliz ve Fransızların desteklediği ayrılıkçı bir hareket olarak karşımıza çıkar. Soru 8. Hızlı. Durdurdunuz mu arkadaşlar? Vakti de düzenli kullanalım. 11 Ekim hangisi doğrudur? Hemen çözüyorum durdurduysanız. Sevgili arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Anlaşması 11 Ekim'de imzalandı. Ne oldu biliyor musunuz? İstanbul ve çevresinin yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildi. Osmanlı hukuken bitti. Tekrar Osmanlı fiili sona eriş Mondros. Osmanlı fiili sona erişi Mondros. Osmanlı'nın hukuken sona erişi Mudanya Ateşkesi. Osmanlı'nın resmen her şeyle sona erişi 1 Kasım 1922 saltanatın kaldırılması. Peki arkadaşlar Mudanya Ateşkesi ile artık milli mücadelenin savaş dönemi sona erdi mi abi?
Ateşkes. Doğru mu? Bunun sonu zaten Lozan'a gidecektir. Burada Boğazlar Komisyonu için bekleyeceğiz. Boğazlar Komisyonu için barışı bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada yine hata yaptık. Şunları şöyle bir güzel kırmızıya boyayayım. Ve arkadaşlar Boğazlar Komisyonu Londra'da Lozan Anlaşması'nda belirlenecek. Başkanlığını Türkiye yapacak. Boğazların her iki yakası da ne olacak? Askerden arındırılacak. Boğazlar sorunu Lozan'da çözdüğümüz ama aleyhte çözdüğümüz bir sorundur. Unutma. Geç. Atatürk döneminde yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Sorularda pek pek rastlayamayacağınız yani kaynaklarda. Albert Malche, Ç diye okunur değil mi? Türkiye'ye davet edilmesi John Dewey raporu, Sandler raporu. Durdurdunuz mu abi? Eğitim kültür çalışmalarıyla ilişkilendirilebilir. Hangisi? Arkadaşlar hemen çözüyorum. Malche Türkiye'ye davet ediliyor ya. Heh. Bu adam Malche Cenevre'den davet ediliyor abi. Cenevre'den geliyor bu adam. Ve ne yapıyor biliyor musunuz mu? Ne diyeyim ben size? Üniversite reformuna imza atacak adamdır. Biz üniversite reformu yapacağız ya. Albert Malche buna imza atacaktır. O yüzden eğitim kültüre direkt al. O yüzden arkadaşlar tabii ki ben yine sarıyla boyamışım. Yapıştır kırmızı. Peki John Dewey raporu. Arkadaşlar bu Amerikalı sosyolog, filozof, eğitimci. Bunu biz 1924'te davet ediyoruz. Diyoruz ki şu eğitimimize bir bak. Neler yapılması gerekiyor? Bir rapor hazırla. Bu ön rapor hazırlıyor, veriyor. Sonra şeye gidiyor, Amerika'ya gidiyor, asıl raporunu hazırlıyor. 30 sayfalık bir rapordan bahsediyoruz. Bu da eğitim kültürüyle ilgilidir. Sandler olmaz abi. Sandler raporu ne biliyor musunuz? Hatay'la ilgili abi. 1937'de Sandler bir rapor hazırlar. Bu raporda sevgili arkadaşlar Hatay'ın Türklere ait olduğu, Hatay'da Türk nüfusunun fazla olduğunu kanıtlar. Ve Sandler raporu aslında nedir biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler'de Hatay'ın Türkiye'ye verilmesinde önemli bir ne diyelim rol oynayacaktır. Demek ki eğitim kültürüyle alakası yok. Geç, hızlı. İkinci Dünya Savaşı sürecinde aşağıdaki konferansların hangisinde müttefik ülkeler Türkiye'yi savaşa dahil etmek için Türk hükümetiyle bir araya gelmişlerdir? Hemen durdurdunuz, hemen çözüyorum. Arkadaşlar Yalta, bir de şu Potsdam'a bak. Dikkat et. Bunun arasında bir San Francisco var. Bak 45 Şubat, işte bu Temmuz gibi. San Francisco daha sonra arada pardon. Peki arada Truman ölüyor zaten. Yalta'da ne oluyor biliyor musunuz? Henüz Almanya savaş içi. Tamam. Ama yenileceği belli. Müttefik kuvvetler İngilizler, Churchill ve Roosevelt ve Stalin bir araya geliyorlar. Yani Almanya'yı ne yapacağız abi? Dörde bölelim. İşte Polonya'yı ne yapalım? Bu tür konularda ne yapıyorlar? Kırım'ın Yalta Limanı çok güzel bir yerdir ha. Burada arkadaşlar tam da anlaşmaya varamıyorlar. Potsdam bunun devamı ama şöyle bir özelliği var. Almanya yeniliyor ya. Ondan sonra dünyanın yeniden yapılanması için toplanıyorlar. Peki San Francisco'da arkadaşlar ne çıkıyor biliyor musunuz? Birleşmiş Milletler kuruluyor San Francisco'da.
Tahran'da arkadaşlar yine kimler? İngilizler. Yani Ruslar, Sovyetler ve Amerikalılar. Biz yokuz. Burada da yokuz, burada da yokuz, Potsdam'da da yokuz. Tahran'da da yokuz sevgili arkadaşlar. Tahran konferansında da yokuz. Biz neredeyiz biliyor musunuz mu? İngilizler Churchill ve Stalin, Churchill, Stalin, Roosevelt ve İsmet İnönü'nün katıldığı Kahire bir iki tane toplanıyor. Şunu söyleyeyim sadece kısaca. İkinci Kahire'de prensip olarak Almanya'ya savaş açmayı kabul ediyoruz. Savaşa girmeyi kabul ediyoruz. Ama hep öne sürdüğümüz şey nedir? Bizim silahımız yok. Onu temin edin, savaşa gireriz. Sevgili arkadaşlar bir onluk daha devirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen hemen şunu söylüyorum. Yine sağ olun, kanalıma abone oluyorsunuz, zaten fırladı. Ama daha fazla olalım tabii ki. Milletler ne yapmış abi, 200 bin 200 bin adam karikatür şeklinde anlatıyor. Yalan yanlış. 20 binden 30 binden neyse. İnşallah biz girdik hadi devreye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çalışmalarınıza başarılar.